Herkese yeni bir vlogdan merhaba arkadaşlar. İlkay Cansever'in YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz.
Hmm.
Emre bize bir şeyler almış. Neler almış göster bakalım. Bin poşet açılımı.
Tıraş almış.
<laughs>
Bir adet Dankek karamelli magma almış.
Oo, çok iyi.
Emre'cim ben bunları hiç sevmem. Bunlar Caner Zorlu'nun odasına özel.
Ay ben çok severim onu.
Ya.
Ben severim.
Size afiyet olsun.
Çilekli hoşbeş.
Tabii ki şöyle.
Top kek.
Bak benim en sevdiğim şeyler bu
Biz yalnız sadece kekten üç tane al gel demiştik.
ve şu.
Aa, hemen elektrikler gelsin de hemen Türk kahvesi yapalım.
Burası benim en sevdiğim şeydir.
Ya şunu ver çabuk.
<laughs>
Şunu verir misin? Hı.
Kendi malın gibi ye.
<laughs> Tamam.
Burada duruyor.
Çok teşekkür ediyorum.
Parasını kendin ödemişsin gibi ye.
Şu an nereye geldik biliyor musunuz? Artık Clio'dan Clio'ya elveda deyip arabamızı, şu an karşımda arabamız. Gerçekten o kadar özledim ki on sekiz gündür arabadan ayrıydık. Şimdi teslim almaya geldik.
Tamam.
Birazdan alacağım seni. Evet, Türk kahvesini bir doğuşta yapmadığım kalmıştı. <laughs> Manzara. Şimdi arabamızı teslim alacağız. Yeni gelen T-Cross'ları gördük. Şunun güzelliğine bakın. Ben bu rengine bayılıyorum. Şimdi artık arabamızı alabiliriz. Ya Allah'ım maşallah ya Rabbim, Allah'ım bir daha nazarlardan korusun. <laughs> Kavuştuk. Bahçeli Evler'de güzel bir çiğ köfteci önerisi yapayım. Dem birlikte yerken göstereyim. Canım o kadar çok çiğ köfte çekti ki yani canım böyle acı bir şey çekiyor. Bizim acılar bize yetmiyormuş gibi bir de <laughs> çiğ köfte çekti canım. Gidip birlikte çiğ köfte yiyelim. Tamam, çiğ köfteci beye geldik şimdi. Çiğ köfte yiyeceğiz. Şimdi karar verebilirsek şöyle göstereyim size de çiğ köfte tercihlerimizi. <laughs> Hepsinden birer tane. Çiğ köfte söyleyeyim. Şuradan menüden göstereyim direkt. O taraftan tam böyle belli olmuyor. Hatta önceki vloglarımın içerisinde eve sipariş verdiğimde göstermiştim yine burayı. Şöyle fiyatlarını da göstereyim. Bakın çiğ köftemiz geldi. Ben şöyle Doritos'u söyledim. Çok güzel oluyor gerçekten. Eve de söylediğim zaman bunu söylüyorum. Yanında da güzel bir şöyle yayık ayran istedim. Şimdi afiyetle yiyeceğim. Madame Coco'ya geldik. Şöyle havlu beğendim. Bir şunu, bir de şunu alacağım. Şu an her şeyde de yüzde yetmiş indirim varmış. Bakalım başka neler var. Mesela şunlar da yüzde yetmiş indirimde. Bunlar da.
Aldığım takıları size göstereyim. Şu yüzüğüme bayıldım. Resmen şu saatimin içinde yeşil detay var. Gold ve yeşil. Tam da yüzüğüm aynı şekilde. O yüzden buna bayıldım. Bir tane daha şöyle bir yüzük aldım. Eğer bu takılarımı aldığım yer farklı yer. Daha önce gittiğim e, Çukurambar'daki Nişantaşı pazarından değil, farklı bir yerden aldım. Eğer beğenirseniz de yorumlara yazın, size Instagram sayfasını atarım. O kadar güzel takılar getiriyor ki daha önce de almıştım. Ve de aldığım ürünleri, yani oradan bu aldığım yerden aldığım ürünlerle ben denize girdim. Hiçbir şey olmadı takılarıma. Şöyle çevirebilirsem bunu gösterecektim. Bir de şöyle bir kolye aldım. Bu kolyenin de fiyatı üç yüz elli liraydı. Şimdi üstümde de bir tanesini taktım. Onu da göstereyim. Bir tane daha almıştım. O da üç yüz yirmi liraymış. Şöyle çok güzel bir kolye. Kolyenin de fiyatı yanlış hatırlamıyorsam yüz seksen liraydı. Şu bir tane ayarlanabilir. Bir tane de şu. Bunu da şimdi takacağım. Artık şu tırnaklarımı da değiştirmeye gitsem bir randevu alacağım. Aldığım kolye de bu. Rengine bayıldım ya. O kadar güzel ki özellikle şu detayı bayıldım. Şimdi diğerini de takayım. Diğer kolyeyi de taktım. Şu kısmına bakın. Resmen böyle altın gibi parlıyor. Zaten altın gibi duran şeyleri çok seviyorum. Beğendim. Böyle güzel oldu. İkili takarım diye aldım. İkisinin de şöyle zincir kısmı aynı. Çok güzel duruyor. Siz de eğer beğendiyseniz yorumlar kısmında yazarsanız direkt aldığım yeri sizinle paylaşırım. Siz de gidip hemen Instagram'dan sayfalarından sorarsınız benim aldığım takıları. Aldıklarım bunlardı. Şimdi Ankara'nın en büyük Gross marketine geldik. Buradan böyle toptan bir alışveriş yapalım ev için dedik. Geldiğimiz yerde de böyle deterjan fiyatlarıdır. İşte aldığımız ürünlerin böyle kısa kısa size videosunu da göstereceğim. Hepsini çekeceğim. Buradan da bakabilirsiniz. Ay tırnaklarım nasıl dikkat çekiyor. Dün tırnaklarımı yaptırdım. Eve geçtiğim zaman detaylıca gösteririm. Şimdi güzel bir alışveriş yapalım birlikte. Burada deterjanlar, böyle toptan ya da böyle deterjanlar, çeşitli ev ürünleri, her şey çok çok uygun fiyata geliyor. Su fiyatını göstereyim. on iki tane suyun fiyatı otuz iki lira. Şurada da farklı markalar var. Mesela bir buçuk litrelik altı tanesi otuz iki buçuk. Mesela şurada altı tanesi otuz beş liraymış. Şundan bir tane alacağım. Bunu hiç denememiştim Beypazarı'nın. Şöyle açalım. Burada Paşabahçe'nin böyle ürünleri var. Çeşitli bakabileceğiniz her şey var. Servis ürünleri var. Şöyle güzel bir şeyler var mı bakalım. Büyük borcamlar var mesela. Şunlar ya da şöyle kareler. Şu kapaklılar. Bu kapaklar iki yüz on dört liraymış mesela. Güzelmiş kapaklı. Mesela şurada bir tane kaşık altlığı var. on dört lira.
Örneğin Paşabahçe'nin bu serisi şöyle ikili yüz kırk dokuz liraymış. Şunlar da böyle dörtlüleri. Bende bu set var. dört yüz on lira. Kulplu bardaklar var. İkilisi yüz kırk liraymış mesela. Şunlar var. İkilisi yüz otuz lira. Böyle göstereyim fiyatlarına bakın siz. Mesela örneğin Papia'nın on ikili havlu kağıdı yüz kırk dokuz liraymış. Selpak'ın on ikilisi yüz kırk dokuz lira. Sleepy'lerin fiyatı yüzlüsü çamaşır sulu olan altmış dokuz lira. İkisi de aynı fiyat. Şuradan hemen bir tane zeytinyağı ballı Hacı Şakir aldık. Fiyatı ne kadarmış? seksen yedi lira. Bu bezi Trendyol'dan alıyordum. İlbais bez, camları sildiğim. Burada da var yüz on dört lira üçlüsü. Bulaşık deterjanı alıyoruz. Şöyle fiyatlarını göstereyim. yetmiş beşli tablet üç yüz yirmi iki lira. Kuantum'da seksen beşlisi üç yüz elli lira. Bir tane Kuantum aldık. Mehmet Efendi evde de tam Türk kahvesi tamamen bitmişti. Şöyle fiyatlarını göstereyim size. Bir tane en büyük boyunu alalım. İnternette görüyordum, Instagram'da. Şunu bir alıp deneyelim. Altın ışıntısı diyor. Şöyle de fiyatı da otuz iki lira. Zaten hepsinin fiyatı aynı.
E şu daha uygun. kırk lira daha büyük.
Yani
Bu kaç gram? Bu kaç gram?
o altı yüz yetmiş beş, bu dört yüz elli. Bu da kırk lira.
E şu daha uygun.
Bunu al bence, büyüğünü al.
dört lira beş lira mı oynuyor?
E, abur cubur reyonuna geldik. Şuradaki çikolata fiyatlarını göstereyim. Mesela on dokuz liradan başlıyor bu kare çikolatalar. Var yirmi iki lira. Buradan toptan da alabilirsiniz. Mesela böyle paketli büyük halde de satılıyor. Örneğin direkt söyleyeyim, bir tanesi iki yüz yetmiş sekiz liraymış. İçinde yirmi dört paket varmış. Çorbaları var. Hazır çorbaların tanesi on beş elli. Şurada çeşniler var tavuk için yirmi iki lira. on beş liraymış. Eve gidince bir yapalım. Zeytinyağı fiyatlarına bakalım şöyle. Fiyatlarını göstereyim size. bir litresi iki yüz doksan dört lira. Diğer markaları da şöyle göstereyim. Siz durdurup bakabilirsiniz fiyatlarına. Şimdi sirke alıyoruz. Sirke fiyatlarını da göstereyim. Kavaklıdere'nin elma sirkesi yirmi liraymış. Üzüm sirkesi de yirmi beş lira. Bu ne kadarmış? elli üç lira. Kurutulmuş domates var. elli dokuz lira. En sevdiğim yere geldim. Şöyle sosların olduğu yer. Fiyatlarını şöyle göstereyim. Ben de hemen seçip bakacağım neler alacağıma. Hepsini Instagram'da paylaşacağım. Baharat reyonundayız. Şöyle göstereyim size. Fiyatlarına bakabilirsiniz. Evde kimyon bitmişti. Kimyon aldık sadece. Şimdi pirinçlerin ve bakliyatların olduğu yere geldik. Şöyle pirinçlerin fiyatını göstereyim. Siz durdurup bakabilirsiniz. Mercimek bakıyoruz şimdi.
Mercimeğin de bir kilosu altmış üç lira. Ben artık video çekerken ip, <laughs> ipin ucunu kaçırdım. Çünkü bir sürü şey böyle eklenince peynirler, işte tavuklar, daha sonra böyle bir sürü şey eklendi buraya, bakliyatlar. Eve gittiğim zaman gösterebilir miyim bilmiyorum. <laughs>
İçeride yaparız.
Artık araba doldu. Yüzümün haline bakın, o kadar <laughs> çok yoruldum ki. Bir de size video çektikten sonra saçımda bir saniye saçımı şöyle topladım, dağınık kalsın. Size video çektikten sonra bir de A V M'ye gittik. A V M'de yaklaşık bir iki üç saat vakit geçirdik. Gezmediğimiz mağaza kalmadı. O yüzden şu an yorgunluktan ölüyoruz. Eşyaların yarısını bile çıkartamadık. Arabada duruyor. Yarın dedik çıkartırız artık böyle bozulmayacak şeyleri. Şimdi hemen yemek yapacağım. Şöyle hazır yapabileceğim şinitsel, işte pilav vardı dünden. Onları ısıtacağım, yemek yiyeceğiz. O kadar yoruldum ki. Bir de G S Store'dan çok güzel bir şey aldım. Aslında bu sezon almak istediğim bir ürün vardı. İkisi arasında kalıyordum. Bir tanesini seçtim. Birazdan onu da göstereceğim. Önce ben bir yemek yiyeyim. Yemek faslı bitsin, ondan sonra göstereyim size.
Ben size
G S Store'dan aldığım ürünü göstereceğim. Ve ondan sonra kapatacağız videomu. Beğendiğim ürün bu ürün oldu. Zaten görüyorsunuzdur son çıktığımız maçlar öncesinde giydikleri forma.
maçlarda.
Aslında antrenman forması diye de geçiyor bunlar. Çok beğendim. Ben böyle siyah pantolonla siyah şortlarla kombinlerim dedim. Hatta inşallah bir önümüzdeki maça gidersem orada giyerim, gösteririm. Arka tarafında da yine böyle motif var.
Ankara'da
Öyle bir sıcak var ki anlatamam. Şuna bakın yüzüme. Resmen sanki nemli, böyle ıslak ıslak. Nefret ederim bu havadan. Şimdi videomu burada kapatıyorum ama inşallah hayırlısıyla size bir sürprizim var. Bir sonraki videomu <laughs> bekleyin. Şu an Instagram'da kapalı olduğu için çok fazla da aktif kullanmıyorum birkaç gündür kapalı diye. TikTok hesabı açtım ben. <laughs> TikTok'tan nefret eden İlkay TikTok hesabı açtı. İlkay Cansever. Sonunda iki tane R var. Hatta açıklama kısmına da eklerim. TikTok'tan da gidin takip edin artık, ne yapalım. Instagram'da Reels'larımı artık oraya çekerim dedim bir süre. Zaten zaten sadece giriyorum, video çekiyorum, çıkıyorum yani. Daha önce böyle çok yani ön yargılıydım. Çok e, nefret ediyordum TikTok'tan. Ama videolarımı atma kararı verdim. Biliyorsunuz benim işim YouTube. Ben burayı daha çok seviyorum. Buraya video üretmeyi, içerik üretmeyi daha çok seviyorum. Onun için zaten burada aktif olacağım. Bir sonraki videom nereden gelecek?
Bilmiyorum. Ve de bir sonraki video nereden gelecek tahmin eden biri olursa yorumlar kısmına yazın. Kim bilirse belki hediye gönderirim. Güzel vloglar inşallah gelecek arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz lütfen yorum yapmayı, beğenmeyi ve aşağıda hype kısmı çıkıyor. Oradan da bana puan gönderirseniz çok çok mutlu olurum. Kanalıma abone olmayı unutmayın diyorum. Bir sonraki videoda güzel bir şehirde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Harika bir şehre gidiyoruz. Bekleyin.